Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasamızın son durumunu konuşacağız. Kripto varlıkları olsun, özellikle Amerika tarafında Nasdaq olsun zirve konumlarını test ediyorlardı. Bu kırılımlarla beraber global piyasayla beraber kripto varlıklarında yönünü saptamaya çalışıyoruz aslında. Ve sizlere paylaştığım birkaç tane tweet vardı arkadaşlar. Nasdaq zirveyi test ediyor. Peki bu ne anlama geliyor? Zirve aşılırsa riskli varlıklara para akışı hızlanır. Kriptolar pozitif etkilenir fakat aşılamasa red der ve her taraf kırmızıya boyanır diye ekleme yapmıştım. Ve 41.100 desteğini de kısa vadedeki arkadaşlara vermiştim arkadaşlar. 41.100 kırılırsa pozitiflik bozulur diye Bitcoin tarafında. Ve Bitcoin 41.100 seviyesini korumaya devam ediyor. Günlük kapanışı eğer 41.100 seviyesinin üzerinde yapmaya devam ederse sorun teşkil etmeyecektir arkadaşlar. Onu da şu andan söylemiş olayım. Bir de sürekli olarak bahsettiğimiz Nasdaq zirveyi kırarsa Amerika çok daha fazla para bastı anlamına geliyor. Bu da kriptolara para akışını hızlandıracağı anlamına geliyor diye bahsetmiştik. Zirvesi 16.600 seviyesi ve şu anki konumu arkadaşlar 16.756, yani bir kırılım şu anda geliyor gibi gözüküyor. Tabii ki günlük bazda bunu teyit edemezsin. En azından makro kapanışlar lazım bizlere, haftalık olsun aylık olsun. Bu kapanışlardan sonra zirveyi biz aşabiliyorsak işte o zaman kripto varlıklara çok daha fazla para akmaya başlar. Aynen şuradaki mantık olmaya başlayacak. Son zirve aşılıyorsa burada aşıldığı gibi sonra zaten para akmaya başlıyor arkadaşlar piyasalara. Kriptolarda bundan pozitif etkileniyor. Bitcoin tarafında da kısa vadede yakaladığım bazı arkadaşlar formasyonlar var aslında. Burada daralan bir yapı var görüyorsunuz ki. Alçalan bir takoz varsa genellikle zaten %70 yukarı kırmaya başlıyor. Yani şöyle anlatayım. Çarpıyor, iniyor, çarpıyor, iniyor. Bu şekilde giderken bir anda sert mumla beraber yukarı atmaya başlıyor. Şu anda Bitcoin'de bu var. Sadece Bitcoin'de değil, Ethereum tarafında da bu var arkadaşlar. Şu an altcoin'ler zaten düşüşünü yedi. Ethereum tarafı destek bölgesinde olduğu için de altcoin'lere biraz daha fazla güvenmeye başlayabiliriz diye görüyorum ben bu konumlarda. 41.100 kaybedilmedi. Onu da geçtim. Bitcoin 40.000 altında olmadığı sürece arkadaşlar problem teşkil etmeyecektir. Peki ne zaman hız yükselmeye başlar Bitcoin diye soranlar için de bakın buradaki trend herkes takip etsin. Seviyesini ben size şu andan veriyorum. 42.200 seviyesi aşılırsa o zaman işte şöyle mumlar izleyebiliriz arkadaşlar. Tekrardan 42.200 seviyesini takip edin. Destek konumu olarak da 41.100 seviyesini takip edin günlük bazda. Bu kısımlar şu andaki yeterlidir ve şu formasyonu kimse unutmasın. Bu formasyon işe yarayacak gibi duruyor. Gördüklerim şu anda bu arkadaşlar. Çok güzel olaylar yaşanmaya başladı dominans tarafında. Sizlere bahsettiğim bir olay vardı. Altcoin'leri aşağı çekerler Bitcoin'le beraber ama sonra altcoin'ler toparlamaz. Bitcoin'e para akmaya başlar. Bitcoin'in kendisi gitmeye başlar. Bu şekilde de Bitcoin'in dominansını çok daha fazla yukarıya taşıyabilirler. Peki Bitcoin dominansında bir problem var mı? Hayır arkadaşlar, henüz daha trendi aşağı yönüne kırmadı.
Bu trendi aşağı yönlü kırarsa ve Bitcoin dirençlerin üzerinde olursa o zaman işte altcoin'lerde çok daha fazla fırsat görmeye başlayacağız. Ki ben bu dönemlerde aslında Bitcoin'den daha çok altcoin'lerle ilgileniyorum. Çünkü çok daha fazla fırsat olmaya başlıyor. Hem uzun vade alımlar için çok güzel konumlar vardı önceden. Şu anda da var hala geç. Bazı altcoin'ler hala ve hala çıkmadı. Mesela beklediğim ürünler var. ENS olsun, Radcoin olsun, bunlar hareketini daha tamamlamadı. Bitcoin'le beraber bunlar da çıkışını sergileyecektir diye düşünüyorum ve tabii ki elimdekileri tutmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü şu anda bolluk dönemindeyiz. Yani Amerika'nın para basma dönemindeyiz. Ekim aylarında, Eylül aylarında kışın Amerika para basacak diye anlatıyordum ve şu an basmaya devam ediyorlar. Nasdaq'tan da bunu anlayabiliyorsunuz. Zirveyi aşan bir ürün varsa mantık olarak bir para basım, bir para bolluğu vardır ve biz şu anda bunu görüyoruz. Kriptolara bu zaten çoktan yansıdı ama daha da fazla yansıyacağını düşünüyorum. Daha yeni başladık. Aralık ayında bir düzeltme bekleyebiliriz diye anlatmıştım. Haftalık bazda çok fazla yeşil vardı. Bir tane kırmızı şarttı gerçekten. Onu da sizlerle beraber görmüş olduk. Peki bunun devamı gelir mi diye bakınca da az önce verdiğim seviyeleri takip edin. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde devam edelim. Ethereum 2120 seviyesini koruması lazım. 4 saatlik bazda ise 2150 seviyesini koruması lazım ki trendin devam etsin. Peki nereden satmamız lazım? 2250 seviyesi kısa vadede trend kırılımı için önemli bölge arkadaşlar. Burada da bir takoz formasyonu aktif hale gelmeye başladı. En sonunda bu da yukarı yönlü sert bir mum atıyor. Bitcoin'le beraber atacaktır kendisi de. Haberler kısmında öyle çok negatif bir haber ben göremedim arkadaşlar. Hala ETF haberleri konuşulmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Bu da iyi bir şeydir aslında. Total market cap, yani kriptoların toplam değerini gösteren grafik şu anda 1.52 trilyon dolarlarda. Bu daha da fazla tırmanacaktır. Buradaki trendi bozmadığı sürece kriptolara ilgi kaldığı yerden devam edecektir. Arkadaşlar birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Normalde biliyorsunuz ki böyle işte boğa sezonlarında çok fazla Bitcoin olsun, altcoin olsun, kripto varlıklar olsun çok fazla her yerde konuşulmaya başlanır. Biz şu anda bir ses duyuyor muyuz diğer taraflardan? Yok. Hala kriptolara çok fazla ilgi olmadığını düşünüyoruz ve bu da şu anlama geliyor. Biz daha çıkışların başındayız, biz daha yolun başındayız. Tabii ki indikatörlere çok fazla güvenilmez arkadaşlar. Fakat önünüzde açtığım indikatöre bakarsanız kırmızıdan sonra yeşile bir döndüğünde artık trend yukarı yönlü devam etmeye başlıyor. Ve biz şu kısımlarda artık herkes tarafından kriptoların konuşulduğunu duymaya başlıyoruz. Biz daha başlangıçtayız. Burada olduğu gibi, burada olduğu gibi ve şu an olduğu gibi. Yani şu an konuşmak için erken, her şey yükseldikten sonra, her şey zirveye oturduktan sonra insanlar görüp gelmeye başlayacak. İşte bizim o zaman kaçmamız lazım. Oraya daha çok var, farkındayım ama yönümüzün nereye doğru gittiğini görmeniz lazım. İşte bu tablo aslında bunu kanıtlıyor bizlere. Burada oldu, burada oldu. Aynı yolu tekrardan çıkmış olduk. Amerika ile beraber faizler zirve konumlardayken ben bu cümleleri çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Söylediğim gibi saçma sapan olaylar yaşanmaz, işte savaş olsun, virüs olsun, bunlar yaşanmazsa Piyasanın yönü aynen buralarda olduğu gibi Amerika ile beraber yukarıdır arkadaşlar. Amerika'nın para bastığı yerde her şey çıkar, hiç merak etmeyin. Ne kadar baskılasalar da bunu tutamazlar. Para illaki akar. Piyasanın acıması yok. İnanılmaz havuz dönüyor piyasalarda. Bu olayı aslında sizlere şöyle anlatacağım. Örnek veriyorum. Bizim Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası elinde tuttuğu dolarları bir anda piyasaya sürüp satınca ne oluyor? Türk lirası değer kazanıyor ve dolar düşmeye başlıyor. Ama piyasadaki diğer yatırımcılar da bunu görüyor ve Türkiye'nin nereye gittiğini gördüğü için, yani para bastığını gördüğü için ve arzının çok fazla arttığını gördüğü için ne yapıyor? Satılan dolarları geri alıyor ve Merkez Bankası'nın gücü piyasadaki paraya yetmiyor. Yani örnek veriyorum, Merkez Bankası'nda 10 varsa piyasada 500 var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani paranın yönünü kimse kolayına belirleyemez. Tabii ki politikalar belirler ve politikalar sonucunda da gelişen olayları ülkeler engelleyemez. Mesela Amerika ne yaptı? Faiz artırdı, faiz artırdı, enflasyonu düşürmeye çalıştı. Ne oldu? Bütün paralar piyasaların hepsinden, bakın hepsinden çekildi. Sonra ne oldu arkadaşlar? Faizler zirveye geldi. Adamların enflasyonu 3 seviyesine kadar geriledi ve yaklaştı neredeyse hedeflerine kadar da. Faizler zirveye oturunca adamlar yavaştan para basmaya başladı ve Nasdaq tarafı zirveyi kırmaya başladı. Bitcoin gitmeye başladı. Diğer piyasalar çıkmaya başladı. Petrol aşağı gelmeye başladı. O yüzden şundan bahsediyorum. Şu anki politikaya bakarsan Amerika'nın faizi zirvede ve bunun illaki bir aşağı dönüşü olacaktı. Biz şu anda bunu fiyatlamaya başladığımızı ben düşünüyorum. Aralık ayında bir düzeltme bekleniyordu. Bu da gelmiş oldu ama önümüz aydınlık arkadaşlar. Acelesi olmayan için birikim senelerinden biri olduğunu bahsediyordum ve önümüzdeki aylarda çok daha fazla paranın döneceğini ben düşünüyorum. Özellikle Ocak-Şubat aylarında ben de merakla bekliyorum. Tabii ki tahminler yapıyoruz ama kesin bir şey yok arkadaşlar. Sadece tahmin yapıyoruz. Zaten %100 bilseydik inanılmaz paralar kazanırdık, inanılmaz şeyler yapardık. Ama yettiğince kazanmaya çalışıyoruz. Normal çalışarak kazanacağımızdan çok daha fazla para kazanıyoruz. Bir emek gücüyle çalışmak var, bir de bu şekilde çalışmak var. Belki siz bunu iş olarak görmüyorsunuz ama arkadaşlar asıl iş bence burada yatıyor. O yüzden ne olur güzel plan yapın, ne olur paranızı iyi koruyun arkadaşlar. Öyle çok kolay bir şekilde riske girmenizi de istemiyorum. İlk önce işi öğrenmeniz lazım. Sonra zaten ufak ufak denemeye başlarsınız. Dolar endeksindeki gevşeme eğilimi devam ediyor. Tabii ki bunu beklemeye devam ediyoruz. En azından 100 seviyesine kadar gerilemesi lazım diye düşünüyorum. Borsa İstanbul tarafında çok pozitif gördüğüm bir tablo yok açıkçası arkadaşlar. Çünkü hem desteğin altında hem de çok fazla gidecek gibi gözükmüyor arkadaşlar. Bakın 7400 seviyesi kırılmaması lazım. 7400 seviyesi kırılırsa her şey terse dönmeye başlar. Ama bu seviye kırılmadığı sürece Borsa İstanbul'da al satlar yapmaya devam edebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve şu anda çok fazla bir olay da gözükmüyor açıkçası. Bu şekilde bir düşen trend oluşturdu kendine. Bu trend aşılmadığı sürece çok fazla bir yere gidemeyecekti. Seviyesini ben size hemen veriyorum. 8000 seviyesi arkadaşlar. 8000 aşılsın, yolumuza bakarız Borsa İstanbul tarafında da. Gümüşün dolar paritesi şu anda destek bölümünde arkadaşlar, haberiniz olsun. Buralardan dönmesi lazım normal şartlarda. Ons altın tarafı 2000 seviyesi destek bölgesi. Başka da bir şey bilmenize gerek yok. Sat bölgesi ise şu anda 2070 olarak gözüküyor. Sizlere bir olaydan bahsetmiştim ben petrol tırmanırken. Demiştim ki arkadaşlar bakın kışa doğru petrol düşmeye başlarsa Amerika'nın enflasyonu geriler, bunlar da para basmaya başlar.
Trendi aşağı yönlü kırdık. Ben petrolden artık bir şey beklemiyorum diye anlatmıştım ve sonrasında zaten şelale olmaya başladı. Şimdi buradaki düşüş arkadaşlar biz daha enflasyon verisini yansıtamadık. Yani buradaki düşüş nerede geldi? İşte Kasım'da geldi, Aralık'ta geldi. Biz şu an enflasyon verisini bir ay öncesinden fiyatlıyoruz, yani bir ay öncesinin verileri geliyor ya. Biz daha bunun düşüşünü bile arkadaşlar fiyatlamadık. Yani enflasyonu etki etmedi. Yani enflasyon verisinin daha fazla iyimser gelmesini bekleyebiliriz bu dönemlerde. İyimser gelen bir enflasyon varsa da çok daha fazla para dönmeye başlar piyasalarda. Petrol de zaten bunu destekliyor. Twitter'ı takip edin. Anlık olarak her şeyi buradan yayınlıyorum. Arkadaşlar bu arada videoları ne olur sıkı takip edin. Yani anlamaya çalışın ne demek istediğimi. Mesela burada bir arkadaşımız bunu gerçekten yazdı. Ben de paylaştım. Şunu söyledim. Videoları izlerken izle geç yapmayın dostlarım. Sürekli video atmıyorum zaten farkındaysanız. Az olsun sağlam olsun kafasındayım gerçekten. Dediklerimi iyi anlamanız lazım. Örnek veriyorum, ben Eylül-Ekim aylarında şundan bahsediyordum. Kışa doğru ABD para basacak dedim. Gerekçelerini de sizlere anlattım. Ama dinlemeyenler şu an neden piyasanın yükseldiğini bilmiyor. Adam hala şeyi soruyor mesela, niye yükseliyoruz, ne oldu da yükseliyoruz diyenler var. Arkadaşlar para basılıyor, para basılıyor, paranın basıldığı yerde çıkarsın zaten. Zaten piyasa yapıcılar bunu tahmin etmeye çalışıyor. Ne zaman para basılır, ne zaman piyasadan para çekilir, bunu bilmeye çalışıyorlar. Durum aynen bu şekildedir arkadaşlar. Bir de sizlere Gate.io borsasından bahsedeyim. Arkadaşlar altcoin alacağız ya biz. Gate.io borsasında altcoin çok fazla var. Hatta ilk çıkan altcoin'ler genelde buradan çıkıyor. Yorumlar kısmına aşağıya ben bunun linkini bıraktım. Bakın burada var. Arkadaşlar sizlere özel linktir bu arada, avantajı da vardır. Kullanmak isteyen kullansın. Benim linkte kaydolanlar arkadaşlar özel etkinlikler var. İlk kaydolanlara ve tabii ki işlem yapanlara para ödülü gelmeye başlıyor. Onları zaten araştırırsınız. Ben araştırdıktan sonra sizlere daha net bir şekilde açıklayacağım. Ama çok fazla altcoin var ve Binance'ın arayüzüne benziyor arkadaşlar. O yüzden Gate.io'da bu yükseliş döneminde kullanmak lazım diye düşünüyorum. Tabii ki karar size aittir. Ben sadece söylüyorum. Sabitlenmiş yorumlara linkini bıraktım. İsteyen gelsin veya gelmesin arkadaşlar. Bir de hala beklediğimiz altcoin'lerden bahsedeyim. ENS coin arkadaşlar bu kırılımını yaptı ama henüz hareketini daha tamamlamadı. Dipten çok fazla yükselmedi ve Ethereum Name Service diye geçiyor ismi. Bunun çok daha fazla gitmesini bekliyorum açıkçası. En azından bir 10 dolara kadar minimum olarak gitmesi lazım diye düşünüyorum. Biraz daha sabredeceğiz arkadaşlar bunlarda. Öyle kırılım yaptı direkt olarak gitti falan yok. Biraz bekletebiliyorlar maalesef. Biz de zaten bunu bekliyoruz Bitcoin'le beraber. Bakın Radcoin'de daha farklı bir olay var. Haftalık bazda kırılım var ama hareket tatmin edici değil. Dipten çok fazla gitmedi bile. Bunda çok fazla potansiyel yatıyor gerçekten. Buralardan bile en azından %70 kazandırması lazım diye düşünüyorum. Tabii ki zamanı olanlar bunlara baksın. Öyle aldım hadi çıksın modu yok arkadaşlar. Beklemek zorunda bırakıyorlarsa bekleriz. Öyle zamanı olmayanlar arkadaşlar bu tür şeylere bulaşmasın gerçekten. Evet, daha fazla aktaracağım bir şey yok. Sorularınız varsa yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğeni atanlara, abone olanlara hepinize çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.